Evet, herkese merhaba. 83. metin çevirisiyle bu videoda sizlerle birlikteyiz. Nice kolay değil. Metnin içeriğinde birazdan göreceğiz. Nice Fransa'da bir kent. Evet, Nice kolay değil. Alison Bray alıyor, bir kesit alıyor Fransız yaprağından, yani Fransa'da yaşadığı günlerden demek istiyor. Bir kesit aktarıyor burada bize. Her yıl binlerce kız, nereden? Bütün dünya üzerinden binlerce kız bırakır her şeyini. Onların kendi ülkelerinde her şeylerini bırakır olmak için. Au pair, yurt dışında au pair olmak için onların kendi ülkelerindeki her şeylerini bırakır binlerce kız. Au pair biliyorsunuz çocuk bakmak için ya da çeşitli ihtiyaçlar, dil öğrenme ihtiyacından dolayı kendi ülkesinden farklı bir ülkede yatılı olarak kalmaya giden bir meslek grubu diyelim. Bir ihtiyaç. Burada açıklıyor zaten şimdi au pair'i. Geliştirme ihtiyacı, dil becerileri geliştirme ihtiyacı, keşfetme ihtiyacı, diğer kültürleri keşfetme ihtiyacı ya da basitçe bulma, biraz bağımsızlık bulma ihtiyacıdır. En yaygın nedenleridir. Fakat çoğu sahiptir. Çok az fikre sahiptir. Hangi konuda, ne hakkında? Onları bekleyen şey hakkında da diyebiliriz. Onları neyin beklediğinin çok az fikrine sahiptir de diyebiliriz. En güzeli ama onları bekleyen şey hakkında çok az fikre sahiptir onlar. Ben indiğim zaman Nice'a, geçen Şubat ben Nice'a indiğim zaman ben dim, neydim? Kadar yeşildim. İngiltere kadar yeşildim. Ben geride bıraktığım İngiltere kadar yeşildim. Bu bir deyim olsa gerek. Ben çalışacaktım. Ben çalışacaktım. Kim için? Bir aile için. Bu da Fransızca yine. Şurada bir aile için çalışacaktım. Nice dışında şurada bir aile için çalışacaktım.
Ve benim kontratım şart koşuyordu. Neyi? Bakmayı. Çocuklara bakmayı şart koşuyordu ve yine Fransızcası, parantez içinde İngilizcesini vermiş. Hafif ev işlerini şart koşuyordu benim kontratım. Aslında ben buldum. Bütün ev işlerini, büyük villadaki bütün ev işlerini benim sorumluluğumda ben buldum. Yani hafif ev işleri kontratım şart koşarken bir de baktım ki büyük villanın bütün ev işleri benim sırtımda. Tipik bir sabahın işi gerektirir, içerir de diyebiliriz. İçerir, gerektirir. Ne yapmayı? Şimdi bu virgülle bütün bir paragrafta bu işleri sıralayacak ve biz ana fiile bağlayacağız hepsini. Tipik bir sabahın işi gerektirir. Neyi? Yıkamayı ve giydirmeyi. 5, 7 ve 9 yaşlarındaki çocukları yıkamayı ve giydirmeyi gerektirir. Hazırlamayı, onları okul için hazırlamayı gerektirir. Yıkamayı, kahvaltılık şeyleri yıkamayı gerektirir. Yapmayı, yatakları yapmayı, neye göre? Ordu standartlarına göre yatakları yapmayı gerektirir. Toplamayı, onların yani çocukların odalarını ve oyun odalarını toplamayı gerektirir. Yıkamayı ve yakmayı, ocağı temizlemeyi ve yakmayı gerektirir. Elektrik süpürgesi yapmayı, süpürge tutmayı yani ve yıkamayı, hem üst katı hem alt katı temizlemeyi gerektirir. Neyi? Zeminlerini, zemin yüzeylerini, alt katın ve üst katın zemin yüzeylerini yıkamayı gerektirir. Parlatmayı, süs eşyalarını ve bütün ahşapları parlatmayı, yıkamayı, tuvaletleri ve banyoları yıkamayı, dışarı çıkarmayı ve beslemeyi, köpeği dışarı çıkarmayı yani gezdirmeyi ve beslemeyi, kurmayı, masayı kurmayı ve hazırlamayı, öğlen yemeği için masayı kurmayı ve hazırlamayı gerektirirdi. Bütün tipik bir sabahın işi. Evet, bütün işleri bir anda üstünde bulmuş. Hiçbir şey umduğu gibi gitmemiş. Burada bunu anlatıyor. Peki bu durumda diyor ki hafif ev işleri. Bu kavram hafif ev işleri durmadan birikti her hafta. Dağ gibi yığıldı yani, biriktikçe birikti.
Bu yüzden bendim genellikle çalışıyordum. Ben çalışıyordum genellikle sabah 7'den ne zamana kadar? Akşam 9'a kadar çalışıyordum genellikle. Ne ile? 2 saatlik arayla. Öğleden sonra 2 saatlik bir arayla, molayla sabah 7'den akşam 9'a kadar çalışıyordum. Bir haftada 6 gün, üstelik sadece bir ay 140 pound için bir haftada 6 gün boyunca çalışıyordum. Rağmen, neye rağmen? Aynı fikirde olmaya rağmen, benim kontratımda hem fikir olunmasına rağmen, şimdi açıklayacak burada hangi konuda hem fikir? Ben olacağım. Burada Fransızca bir kavram, ailenin bir üyesi olacağım. Yani kontrat bunu şart koşuyormuş. Ailenin bir üyesi olacağıma dair benim kontratım hem fikirde olmasına rağmen ben yiyemezdim. Onun izni olmaksızın yiyemezdim. Buradaki hanımefendiden bahsediyor. Evin sahibi yani. Onun izni olmaksızın yiyemezdim. O hatta kilitlerdi, bazı şeyleri kilitlerdi. Ben zorundaydım, içmek zorundaydım. Ucuz, sterilize edilmiş süt içmek zorundaydım. Neyin yerine? Onların biyolojik sütlerinin yerine sterilize edilmiş ucuz süt içmek zorundaydım. Ve ben işten ayrıldım. Benim izin günümde işten ayrıldım. O yıkamadı benim siyah ya da renkli kıyafetlerimi yıkamadı. Ben reddedildim bir anahtardan, yani bana bir anahtar verilmedi ve sadece izin verildi. Bir akşam haftada bir gün bir akşam izin verildi. Hangi koşulla o da? Ben dönersem akşam saat 10 itibariyle 10'a kadar ben dönmem koşuluyla bir akşam bir haftada izin verildi. Burada işten ayrıldığımdan kastedilen, yani işte bırakıldım, izin günümde dahi işte bırakıldım, sadece o bir akşam 10'a kadar izin verildi demek istiyor.
Peki diğer kızlarla konuşarak diyebiliriz burada. Konuşurken de diyebiliriz. Düşmüş bir bağlaç gibi düşünülebilir burada. Diğer kızlarla konuşurken ben ikna edildim. Neye? Burada da bakın yine düşmüş bir bağlaç var. Neye ikna edildim? Bunun doğru olmadığını, yani bunun yanlış olduğunu düşündüm. Bu başıma gelenlerin benim kontratımda böyle olmasına rağmen bana yapılan yanlışların farkına vardım demek istiyor diğer arkadaşlarımla konuşarak. Sonra 6 hafta sonra ben duyurdum. Neyi? Benim gideceğimi duyurdum. Ne benim ajansım, İngiltere'deki ne benim ajansım ne de Nice'daki ajans hiç yardımcı olmadı. Hiç yardımcı olmadı. Ajans, Nice'daki ajans bir durumda, yani hatta bir safhada Nice'daki ajans beni tehdit etti. İnanarak, benim işverenime inanarak, bana tercihte, bana yani ikimiz arasındaki tercihte bana inanmadı, benim işverenime yani ev sahibime inanarak beni tehdit etti. Bu şaşırtıcı olmadı tabii, şaşırtıcı değildir diyor. Neden peki? Onlar topladığı için iyi bir ücret. Her yeni kız tanıtılan her yeni kız için iyi bir ücret onlar topladığı için şaşırtıcı değildir. Bu durum, yani beni tehdit etmeleri, işte işverenime inanmaları tabii şaşırtıcı değil. Her kız için iyi bir ücret topladıkları için. Ben buldum, benim son ailemi aracılığıyla buldum. Bir arkadaş vasıtasıyla buldum ve harcadım, geçirdim. 3 çok mutlu ay geçirdim onlarla yaşayarak, üzerinde, onların pastanelerinin üzerinde yaşayarak onlarla 3 çok mutlu ay geçirdim. Siz isterseniz, au pair olmak isterseniz eğer, o faydalı olacaktır. Kullanmak, bir ajans kullanmak faydalı olacaktır. Sadece şansa sahip olmak için karşılaşma diğerleriyle bir dil okulu aracılığıyla karşılaşma şansına sahip olmak için sadece bir ajans kullanmak faydalı olacaktır. Bir dil okulu, hangi dil okulu?
Onların organize ettiği bir dil okulu aracılığıyla diğerleriyle karşılaşma şansına sahip olmak için sadece bir ajans kullanmak faydalı olacaktır. Yani bir dil okulu şeklinde olanları tercih edin. Bu şekilde gidip de birilerinin yanında kalma yöntemiyle değil demek istiyor zannımca, çünkü dili yanmış bu işten. Bazı ülkeler gerektirir, bir vize gerektirir ve bu arada erkekler bilinmektedir çalıştığı, erkeklerin de au pair olarak çalıştığı ayrıca bilinmektedir.